Arkadaşlar merhaba. Eğer ki bu videoyu izliyorsanız çok şanslısınız. Neden diye sorarsanız elimde on numara bir hesap var. Hesabı görünce çıldıracaksınız çünkü bu hesap hepsinden farklı. Ve şu an göstereceğim hesabı iki gün, üç gün, beş gün, on gün sonra vermeyeceğim. Bugün vereceğim. Hem de bu hesabı. O zaman sizi bekletmeden çantaya gireceğim ve herkes şok olacak arkadaşlar. Şu anda çantaya girdim. Kasalar dedim, desteler dedim. Hayda, altmış üç tane kuantum var hesap. Hemen yana baktım, elli dokuz tane kuantum var. altmış üç tane kuantumunuz var. Normal. elli dokuz tane de destansı kuantumunuz var. Onu da geçtim. kırk tane süper platin var. dokuz tane M P T var. Kar doksan sekiz V S V S birkaç deste daha var. Onu da geçtim. Kasalara geldiniz. altmış tane şans kasası var. Sınırsız çıkabilir. elli iki tane platin kasa var. elli iki tane lokum kasası var. yirmi üç tane iki bin yirmi. Combo, kraliçe otuz tane, elli iki tane platin kasa, V S V S kasalar var. Bu hesap bomboş bir hesap. Şöyle özelleştirme kısmına girdiğimde ve kartlar kısmına girdiğimde bomboş bir hesap arkadaşlar. Düşünseniz de siz bu hesabı bu akşam canlı yayında kazanacaksınız. Hem de dokuz buçuktaki canlı yayınımız. Şöyle çantaya geliyorum. Bugün kuantumlarımız var hesapta. Bütün ana silahlarınıza kuantum çıkacak. Şu an hayal edin hesabı. Kuantum var. yüz mü, yüz yirmi mi, yüz otuz tane kuantum var. Şu an sayamadım. Bu kuantumların hepsini açtığımızı düşünseniz de ana silahlarınız full artı full oluyor. Ondan sonra hesaba level kastırmak için kasalarımız var. Arkadaşlar bu hesabı bugün canlı yayında kazanabilirsiniz. üç gün sonra, on gün sonra değil, bugün. Bugün son gün. Kesinlikle kanala abone olun. Katılım şartına geliyorum. Hazır mısınız? Ama burayı, videoyu kesinlikle öne almadan dinleyin. Kesinlikle tüm şartları yapmazsanız bu güzelim hesap elinizden gider. yüz mü yüz yirmi tane kuantumlu hesabı çöp etmeyin. Kesinlikle iyi dinleyin. Arkadaşlar bu akşam canlı yayın açacağım. Canlı yayınım saat dokuz otuzda başlıyor. Ve siz bu güzel hesabı kazanmak için ilk öncelikle kanala abone olup bildirimleri açmanız lazım. Ondan sonra bu videoya beğeni atmanız lazım. Beni Instagram'dan takip etmeniz lazım. Yorumlara katılıyorum ve bir iletişim adresi bırakmanız yeterlidir. Siz güzel kardeşlerime bu hesap çıkarsa ben üzülürüm. Gerçekten şartları yerine getirmediğiniz için iptal olur. Kesinlikle şartları iyi dinleyin. Ben deste falan birkaç açacağım. Canlı yayında da biraz kuantum açacağım. Arkadaşlar ee, ben şöyle bir lokum kasasından başlayayım. on dokuz level yetmiş beş bin Z P çıktı. yüz seksen sekiz bin var. Arkadaşlar bir de en önemlisi benim Brawl Stars kanalıma abone olmanız lazım. Soba borusu YouTube'a yazın, abone olun. O kanala abone değilseniz iptal oluyor. Gençler bugün son şans. Özellik daha söyleyeceğim. Bak burayı kesinlikle öne almayın. En önemli katılım şartı. Bu videoyu beğendiniz, tamam eyvallah. Instagram'ı takip ettiniz, kanalımıza abone oldunuz, hem de Soba borusuna abone oldunuz. Eyvallah. Arkadaşlar bu videoyu beğenip kanala abone olduğunuza dair Instagram'dan bana bir foto atmanız şart. Instagram Orenler Halil Y T. Eğer ki atamazsanız da problem değil. Zaten takip ediyorsanız bir problem yok. Instagram Orenler Halil Y T. Diğer YouTube kanalı Soba Borusu, sadece Brawl Stars oynayanlar da abone olsun arkadaşlar. Hem de bu hesabı kazanmak istiyorsanız da lütfen abone olun. Soba Borusu bir ihtimal arkadaşlar. Siz asıl Halil Örenler'e şu an izlediğiniz bu kanalıma abone olun. Kesinlikle bugün son gün. Yarın abone olmayın çünkü bu kuantumlar gider arkadaşlar. Çünkü hesap bomboş. Şimdi fazla lafı uzatmadan ben lokumu açıyorum. Çok önemli arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak.
Şu anda on bin X P yirmi dört level oldu. Arkadaşlar açmaya devam. Gerçekten de bu videoyu katılan herkes e, videoyu beğensin. Ayrıca yorumlara katılıyorum. Bir de iletişim adresi bırakmayı unutmayın. Şu anda açıyorum iki yüz yirmi beş bin. Kasa mükemmel ya. Ben bu kasayı açmayacağım bak. Daha güzel bir kasa açacağım. Kraliçe bir tık daha güzel o kasalardan. yirmi beş bin Z P, iki yüz elli bin etti. Hadi bakalım yirmi altı level. Abi düşünseniz de bu hesap yayın sonu var ya. Akşam dokuz buçukta canlı yayına gelin. Çünkü çok deli bu hesabı vereceğim. Ayrıyetten arkadaşlar canlı yayında size bir artı altı M doksan üç R'de vereyim. Bu da benim sözüm olsun. Muhammed verecek tabi yayında. Artı altı M doksan üç R'yi de kaçırmayın. Şimdi bunları açıyorum. otuz beş bin Z P. Devam beş bin. Arkadaşlar sizden fazla bir şey istemiyorum. Sadece Halil Örenler'e abone olmanızı istiyorum. Yani bu kanala oturup abone olacaksınız. Bir de paylaşın arkadaşlar. Bu arada benim elli binlik Discord, pardon kırk binlik Discord adresim kapandı bir anlık sinirle gençler. Ee, tekrar Discord adresi açtım. Şu anda on yedi bin beş yüz üyemiz var. Herkese bekliyorum. Açıklamada yeni D C var. Bir de size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben fazla YouTuber'larla konuşmuyorum. Ben tek başıma artık ilerlemeye karar verdim. Gerçekten bu video biraz sohbet tadında olacak. Hem de bunları açıyorum. beş yüz altmış iki bin Z P oldu. Arkadaşlar ben bunun e, şöyle aylarca yıllarca herkese destek oldum, tamam mı? Herkese destek oldum ama kimse yanımda olmadı. En yakın dostlarım bile. İsim vermeyeceğim. Zulatuber'larla aram kötü değil, iyi ama pek samimi değilim arkadaşlar. Ben tek başıma YouTube'dayım. YouTube'um tek başıma ve sizler var. Annemi bilirim, sizi bilirim. Başka kimseyi bilmem. Arkadaşlar ben millete destek oldukça olmuyor. Geçen bunu, bu isyanım neden diye sorarsanız, geçen arkadaşlar canlı yayında iki yakın iki üç tane dostum için, yani en yakın dostlarım için kendi izleyicim bana küfür etti, ben şok oldum. Ben bu piyasada iki buçuk, üç, dört yıldır belki Zula piyasasındayım. Evet, dört yıldır Zula piyasasındayım. Hatta beşinci yılıma gireceğim. Abi yıllardır beni tanıyorsunuz. Yıllardır ben video atan insanım. Abi beni lütfen savunun. Çünkü ben sektörün kalbiyiz abi. Mesela yanlış anlamayın arkadaşlar, belki sevmiyor olabilirsiniz ama hani yıllardır içerik üretmeye çalışıyorum. Kendi izleyicim bana küfür etti, ne kadar zoruma gitti. Çok üzüldüm. İki gün oturup düşündüm. Ulan dedim ki çok üzüldüm arkadaşlar. Ben sizi seviyorum. Ben yıllardır varım. Kendi izleyicim bana söverse var ya çok çok üzülürüm. Çünkü iki üç yıldır video çekiyorum. Böyle şeylere gerek yok dostlar. Sizler için yıllardır dişime takıp var ya yıllardır kazıyarak ne emekler verdim bu kanala. Yıllardır canlı yayınlar açtım. Yıllardır videolar attım. Biliyor musunuz? Kalbimden de oldum, ailemden de oldum, darmadağın da oldum, taşındık da ekipman sorunu yaşadık, parasal sorun, sorunlar yaşadık, sorunlar, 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 sorunlar.
Bu muydu hakkım? Gerçekten siz seviyorsanız e, sevdiğiniz yayıncılara sahip çıkın. Yeni gelen Zula'ya başlayan YouTuber'lar için bizi değişmeyin arkadaşlar. Biz her zaman buradayız. Ben yıllardır buradayım. Tekrardan söylüyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Kendi izleyicilerim asla bir gün satmaz demiştim beni. Geçen sattınız. Gerçekten çok üzüldüm farklı yayıncılar için. Beni seven benimle kalsın arkadaşlar. Eyvallah. Her neyse şimdi fazla uzatmadan bunu söyleyeyim çünkü bunu söylemeden rahat edemezdim. Şimdi açmaya devam abi. Şu anda lokum kasasını açıyorum. yedi yüz seksen iki bin Z P etmiş. Ama lokumda bir şey yok ya. Hep destek me- meslek bir kasalar veriyor değişik. Keşke lokumu destek kasası yapsalardı. Her neyse kraliçeyi açıyorum. Bu arada şans kasasını da ben çok merak ediyorum açıkçası. yedi yüz seksen sekiz bin Z P var. kırk level olmuş hesap. Hadi bakalım şu beş tane lokumu da bir açayım bitsin. Ve hazırsanız şeyi açacağım. Ee, şans kasası. Belki hesaba bir sınırsız silah da çıkabilir. Hiç belli olmaz. Hatta bir bakayım ya. kırk bir level oldu da. Ulan hesapta sınırsız var mı? Yok, artı basacak yok. Sadece hesapta kuantumlar alınmış diye biliyorum. Şöyle kuantum falan da. Hatta bir şöyle bir üç tane normal kuantum açacağım. altmış taneyi canlı yayında açacağım. Diğerine de açacağım. İlk kuantumumuz Chris Vector. Ama hiç problem, kötü silah bile çıksa sıkıntı yok. Çünkü yüz tane daha kuantum var. M dört yüz altmış sekiz gümüş geldi. İlk ana silahımıza çıktı. Hayırlı olsun. Ve M dört A bire de geldi. Çok güzel. Şimdi dokuz tane de destansı açacağım. Bu da çok önemli. Bu da çok önemli. F N Fala geldi arkadaşlar. Manyak bir hesap. Bugün bu hesabı veriyorum. Normalde böyle bir şey yapmam ve Kar doksan sekiz, M dört yüz altmış sekiz, M dört A bire geldi. üç tane ana silah geldi şimdiden. A K kırk yediye de geldi abi. Hesap çok iyi lan. Hesap çok iyi be. Böyle bir hesaba. Bence abone olun. Ben olsam yerinizde şu an abone olurum. Şu an abone olurum. Tarih yirmi bire geldi. dört tane daha açıyorum arkadaşlar. Ee, elli altmış da yüz on tane kuantum kalacak şu anda. altmış ellide yüz on tane kuantum kalacak. Şu an bunları da açtım. yüz on tane kuantumu canlı yayında açacağım. Ana silahlara geldi. Gençler dediğim gibi sadece kanala abone olun. M altı elverici tekrardan açıyorum. Hazır mısınız? Bu arada gözlerim ağrıyor ya ışıktan. Bilmiyorum niye Fatih'e de geldi. Şu an altmış, yüz, yüz on tane kuantumumuz var burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben diyorum ki bu videonun şerefine bir komando için de bir şeyi de açayım ya. Nerede oluyor? Bir on tane de şans kasası açık. Canlı yayına bekleyeceğim. Canlı yayında efsane bu kasaları açacağım. A K S falan da oynarız. Hesaba yine zayi atırım. Problem etmeyin. Hadi ver bir sınırsız bin materyal. Düşünseniz daha abi burada ne yazıyor? Sınırsız çıkıyormuş. Hadi ver bir sınırsız. Hadi abi. Ustura verirsin be. Hadi ver bir sınırsız. F N F al. Pardon L on bir. Arkadaşlar olsun ya, güzel. Bu arada kırk üç level oldu. Şimdi en önemli kasayı açıyorum. iki bin yirmi kasası, hesap kırk üç leveldi şu anda. Hem Z P ve hem X P çıkıyor. Düşünsenize on milyon Z P çıkıyor. Çıldırırım ya. Vallahi çıldırırım abi ya. Böyle bir şey olamaz. Tamamdır, şu anda gençler devam ki diyelim, devam ki diyelim, açmaya devam. Bu arada kanalımıza lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen. Bugün canlı yayında bu hesap sizin oluyor. Herkesi canlı yayına bekliyorum. Bu akşam dokuz buçukta YouTube'da canlı yayındayım. Bilginiz olsun. Eğer ki iftar yayını açarım mı bilmiyorum ama büyük ihtimalle açmam. Açarsam da akşam canlı yayını, ki akşam açarım canlı yayın. Haydi bakalım. Haydi abi. Şu anda dört tanemiz kaldı. beş yıldız. Hadi lan. kırk beş level şu anda bir milyon Z P etti arkadaşlar. bir milyon Z P etti. Artı altı da basarız bu hesaba. Şu anda bir milyon Z P'miz var arkadaşlar. Kombolar da çok önemli. Komboyu da açtıktan sonra videomuzu kapatalım artık. Sizler de uygun fiyata altın alabilirsiniz arkadaşlar. Hem de benim linkimden alın. yüzde beş bonusla kazanırsınız. Bonuslarınızla da altın alabilirsiniz. Bilginiz olsun abi. Uzun lafın kısası on bin çıktı. Bunu alayım. Şöyle devam. on bin. on dört tane kaldı gençler. üç tane daha açacağım. Hadi bakalım kırk altı level olsun. Hadi abi. Ve kırk altı level. Evet, kırk altı seviyemiz oldu. Hazır mısınız? on tane combo tek kaldı. on tane komboyu da açıyorum. Hadi bakalım, umarım güzel bir şey verir. on bin kırk altı level hesap bu arada. Canlı yayındaki bu hesabı uçururuz arkadaşlar. Emin olun çünkü şans kasası var. Birçok kasa alacağım. Ondan sonra ne bileyim hani A K'si oynayacağız. Artı altı basacağız. Materyal var. Arkadaşlar hediye atacak. Canlı yayını bekliyorum hepinizi. Saat dokuz buçukta pusuları kurun. dokuz ve dokuz buçuk arası canlı yayında olacağım. Evet, şunu da kapat bir. Ve isim değiştiriciye de kırk yedi level oldum. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kanalımıza şimdiden abone olun. Hesapta yüz on tane kuantum var. Bu yüz on tane kuantum açacağız. kırk tane bunu. <laughs> Ha, birçok şey var ya, şu anda çıldırıyorum. Hesabın ismi Milyoner. Gerçekten de çıldıracaksınız bugün canlı yayında. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.